Arkadaşlar merhaba. Bu videomuz çekiliş videosudur. Bu videomuzun hemen arkasında bir dakika içerisinde çok güzel bir oyun kuşu paylaşıyoruz. O videomuzu beğenip yorum bölümüne isim şehir yan yana yazmanız yeterlidir. Çekilişe katılmak isteyen abiler kardeşler için. Videomuzu izledikten sonra sonunda çekiliş kuşlarımız var. Çekilişe bir takım kuş koyduk. Biri dişi bir erkek. Videonun sonunda görebilirsiniz. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar arkadaşlar, abiler. Boz yavruyu uçuracağız. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu tarz videolarda beğeni çok önemliymiş arkadaşlar. O yüzden beğeni esirgemezseniz çok memnun oluruz. Kuşumuz iki taraflı kanat noktalamıştı, kapatıyor. Yerden kaldırırken tersleme olayları yapıyor. O yüzden elimle açacağım. İnşallah güzel çalışmalarını çekip sizlerle paylaşma imkanım olur. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ay maşallah, ay maşallah.
Ay maşallah.
Kıracağım lan, yeter lan.
Aferin.
Önünde böyle duruyor.
Ay maşallah. Döktürüyor bugün.
Ne yaptın abi?
Vallahi döktürüyor.
Allah Allah, çökerdi bugün ya. Kendi yüceliyor.
Maşallah.
İki daban mı yaptı?
Vallahi göremedik abi.
Ha?
Ay maşallah.
Dört oldu. Dört oldu da kurt yerine yazılıyor.
Havada da Kızıl Şahin var.
İki tane hem de.
Karşıda.
Aferin.
Gidiyor mu daha?
Şimdi bıraktı.
Bak şimdi mesela inmeye şey yapmadı kuş. Topladı ayakları, çekti.
Evet. Peş peşe gelirse
Gideceğiz. Abi. He? Adam
İyice yoruldu arkadaşlar. Artık inişe geçti gibi.
öyle. O gelmesin. Gidiyor.
Yoruldun artık, yoruldun.
8 mi oldu? 8 mi 9?
Bak şimdi çift taban gidiyor hacım. Şu an çift taban yaptı gidiyor.
10 oldu 10.
Aferin.
10. sefer hacım. Çekiyor çekiyor şu an.
Çekiyor da işte izletirsek diyor kalp krizi gel.
Hacım. Yürü be.
Aferin sana be.
Hala gidiyor ya.
Hala gidiyor. Aferin, şimdi bıraktı.
5. Evet.
Aferin. Yoruldu iyice arkadaşlar. Bu sefer yukarıda patladı.
Hararet niye yapar? Fan çalışmayınca. La senin hacım bir saniye.
Aferin. Aferin.
Senin kuş ilk defa taklalıymış.
Aferin.
Fan açmayınca olur.
Ortası yamuk olur. Radyatörde su olmayınca yapar.
Bomba.
Yani radyatörde su var değil mi? Tamam, yeter.
Antifrizle alakası yok onun.
Belki susuzdur yani o su olmadığı için yapar.
Evet arkadaşlar, kuşumuz taklasını vurdu.
Sadece antifriz de konur, su da konur. Yani genelde antifriz.
Yerine indi.
Ha, ondan işte. Bir de o suyu niye eksiltmiş araba?
Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Su ekle.
Evet arkadaşlar, çekiliş kuşlarımız bunlar. Sağdaki dumanlı takkalı erkek çok güzel bir kuş. Uçmamış bir kuş. Kendi kuşlarınızla da deneyebilirsiniz bu kuşu. Yanındaki de boz dumanlı kirli perçemli dişi. O da güzel sökük bir kuş. Yalnız kanat yok kuşta. Sondan ikiye gelmiş kanatları. Bir tanesi 3, bir tanesi 2. Böyle takımladım. Bütün yol masrafları bana ait arkadaşlar. Kime çıkarsa, hangi elimize çıkarsa sorunsuz göndereceğim bu kuşları. Bugün günlerden pazartesi, çarşamba akşamı çekilişi sonuçlandıracağım arkadaşlar. Benden helal hoş olsun kime çıkarsa. Kuşlarımız görüldüğü gibi. Sesleri solukları gayet güzel. Dişiyi gördüğünüz gibi kanatları sondan ikiye düşmüş. Şimdiden kime çıkarsa hayırlı olsun. Ara ara böyle elimizde fazla kuş olduğu zaman çekilişler yapacağım arkadaşlar. Kuşların sesleri solukları da gayet güzel. Sağlık durumları da iyi. Destek olan bütün abi ve kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Kuşlar da görüldüğü gibi. Dişi oyunlu, erkek hiç uçmamış bir kuş. İkisinin de fizikleri gayet güzel. Dişi çok yakışıklı bir dişi. O da iyi kuşların yavrusu arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.